Herkese merhaba arkadaşlar. Starship kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Sizlere yenilikleri sunmak için her an çalışıyorum. Sizler de videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. Alp Navruz Vay Çayşin, Turan çiftinden yepyeni kareler geldi birbirinden güzel birbirinden muhteşem olan bu kareleri ben de sizler için video halinde bir araya topladım çifte dair her şeyi kanalımdan paylaşıyorum ve paylaşmaya da devam edeceğim kanalımı izlemede kalın. Şimdi benden bu kadar olsun hepinize iyi seyirler arkadaşlar gelecek videolarda görüşmek üzere videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın.